Oğlan salim değil mi Evren Bey?
O başının çaresine bakar. Ben onu öyle yetiştirdim.
Allah bağışlasın.
Eyvallah. <laughs> Gel bakalım Cahit Bey, gel.
Nerede o disk? Bodrum'u başına yıkarım.
Çok korktum. Ya Cahit, size bir tezde bir ev ayarlasak diyorum. Hem karınla kızın bize yakın olurlarsa yalnız kalmazlar. Hem cezaevi de yakın. Ateş görüş günlerinde onları götürüp getirir sana. He? Hadi teklifini bekliyorum.
Bana diski ver. Ben de ateşin peşinden polisi çekeyim.
Lan onu zaten yapacaksın. Başka?
Başka ne yapacağım? Diski açtın, şifreli zaten.
Açılır oğlum o.
Açılır. O içindekileri çok kurcalama istersen. Bu senin de hayrına.
Ya. Neden benim de hayrımaymış?
Çünkü o içindeki bilgiler açığa çıkarsa o oteli su basmanı fiyatına satamazsın. Ben bu proje için çok emek verdim. Bunda sen de kâr edersin, ben de.
Peki dün sana geldiğimde niye böyle tatlı tatlı konuşmuyorduk canım?
Tamam söyle, teklifin ne? Açık açık konuş.
Ben şimdi yukarı çıkıp sana o diski getiririm. Ama önce protokol imzalayacağız. Bu otel satıldığında senin kaç paraya alacağına dair.
Bana mührü kaldırma diyorsun yani.
Aferin. <laughs> Otel üç ay daha kapalı kalacak. Vallahi sen Faryalı'yla kaç paraya anlaşırsan ben onu bilmem. Üç beş bir şey atarsın ama benim hesabıma beş milyon yatıracaksın.
Beş çok dört olur.
<laughs> Beş çok dört olur. Olur olur tabii, dört olsun. Lan sen işin ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Sen kiminle ne pazarlığı yapıyorsun lan? Ha? Beş dedik, beş.
Tamam git getir diski.
Sen önce protokolü hazırla, polisleri çek, imzayı atarken veririm. Hadi. Ara avukatı da iki saate noterde buluşalım. Hadi. Hadi. Şşt, hadi.
Ne işin var lan senin burada?
Satamadım oteli.
Oğlumu kurtarmaya çalışıyorum ben.
Oğlunu kurtarıyormuş. Duydum lan konuştuklarını.
Sen ne anlarsın lan bu işlerden? Ha? Şifreli o. İçini açamadıktan sonra kimsenin işine yaramaz. Cahit'e vereceğim, Ateşi alacağım.
Bak ben ne yapacağım? Açacağım bunun içini. O pisliğin bütün rezilliklerini öğreneceğim. Herkes kurtulacak. Ya sen hariç.
Lan senin açabildiğin tek şey fön makinesi be. Ne anlarsın sen? Pilli radyo mu o?
Görelim bakalım. Açılıyor mu açılmıyor mu?
Bak, Ateş'in fazla vakti yok. Polis onu yakalarsa onu kurtarmam imkansız.
Ben senden daha çok düşünüyorum lan oğlunu.
Sen kimsin lan? Ha?
Ateş bir iki gün saklanacak. Yerini bir tek ben biliyorum. Bunu açacağım. Sonra aslanlar gibi çıkar gelir.
Sen versene şunu bana.
Ah.
Lan! Ne yapıyorsun lan hayvan herif?
Tamam merak etme merak etme. Yine kahraman sen olacaksın. Ateşe söz verdim. Her şeyi çözeceğim. Yıldız'a sen yapmışsın gibi anlatılacak. Tamam. Hadi bakalım. Topla valizini. Yakında eve dönersin. Ha, istersen bir iki bir şey bırak yine de ha. Bak yarım saatte üç beş milyon kaybettin. Belli olmaz. He? Maşallah domuz gibi adam. Hala inme inmedi.
A, L, R. C, D. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok abi olmuyor.
Yok ya. Bir de olacaktı. Manyak mısın oğlum sen?
Annem otelde.
Hop. Özel bir şey konuşuyoruz birader.
Cenk ben belki yardım edebilirim diyor.
Ne? Ona da mı söyledin?
Evet.
Ya ders ya. Biraz geçmişten ders. Gitmiştir uzaya yoğurtlamıştır bu.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen öyle yumurta mumurta?
Şş, tamam. Tamam oğlum. Şimdi nasıl yapacağız? Sen ne diyorsun?
Abi benim İstanbul'da bu işlerle uğraşan bir arkadaşım var. Böyle gizli saklı yaşıyor. Hacker gibi bir şey.
Bilgisayar korsanı.
Yok, Karayip Korsanı.
Şifreleri falan kırabiliyor yani. Böyle bankalara bankalara giriyor.
Hırsız mırsız değil değil mi?
Yok, öyle bir adam değildir.
Evet.
Zenginden alıp da fakire veriyor mu?
Kelebek bir susar mısın ya?
Teşekkür ederim Zeki.
Bitti mi paşam? Ha? Hadi gel bakalım.
Arkadaş bir müsaade edersen.
Tamam. Olmuyorsa bana bırak birader.
Ne, ne, ne yazacaksın sen? Gençler Birliği mi? He? Yumuşak ki olmaz lan.
Alo. Haber girdim abi dediğin ekrana. Deneyeyim. Yok, üç kere şifreyi yanlış girince kilitlemiyor. Tamam, sen şimdi o programı atacaksın, ben onu çalıştıracağım, kuracağım. O otomatik kendi çalışacak değil mi arkada? Tamam, süpersin abi. Bekliyorum. Biraz acele yalnız. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne diyor?
Süper. Ee, bana şimdi programı yollayacak Berk. O programı kuracağım. Ee, üç kere şifreyi yanlış girdiğimiz zaman hard disk kilitlenmiyor. Bu iyi bir şey. Dolayısıyla sonsuz deneme hakkımız var şifreyi. Programı otomatik kuracağım. O bütün olasılıkları deneyecek şifreyi.
Ne kadar sürecek?
Ne bileyim oğlum ben yani iki saatte sürebilir, iki haftada.
Ya ateş kaçak. Fazla vaktimiz yok. Kim bilir kaç milyon olasılık vardır orada.
Tamam sevgilin de en kötü olasılığı düşünme sen de.
Ya oğlum İtalyanca haber dinliyorum sanki. Hiçbir şey anlamadım. Olacak mı olmayacak mı şimdi?
Olacak abi, sorun yok. Hem sen bir şey istersen ben olduramaz mıyım?
Hayda. Ne yapıyorsunuz bu sıcakta tıkışmışsınız küçücük odaya?
Açılacak, merak etmeyin.
Ne açılıyor?
Hmm. Cenk'in annesinin klibini izleyeceğiz de. Oh.
Gerçekten mi? Ya. Ay ben de izleyeyim.
Ya hadi yürüyün kardeşim ya. Hadi bir çıkın gidin.
Ne bağırıyorsun be? Allah Allah.
Çoluk çocuk mu eğiteceğiz şimdi ya?
Tamam anneciğim hadi.
Deli gibi yüzüme hönkürüyor.
Tamam hadi biz çıkalım.
Grip mrip.
Allah Allah.
Dengesiz işte bir dakika bir dakika kızım.
Annen kaç sene oldu grip mrip yaptı yok oğlum.
İşte biraz piyasada biliyorsun abi.